Selamünaleyküm arkadaşlar. 17. hikayemiz Zehlüfetül Behile, Cimri Zehlüfe. Hemen cümle telaffuzlarımıza geçelim. El behiletü cimri, dişi olan cimri. El behilü cimri erkek, el behiletü cimri kadın. Müenneslik tesis sonunda olduğu için dişi kimseler için kullanılır bu. El behilatü yine cimriler, cimri kadınlar, cimri müennesler anlamında. El mer'a otlak, çoğulu el mera'i otlaklar. Enva'un çeşit, müfredi çeşitler, müfredi nev'un çeşit. El uşbü ot, el e'şabü otlar. Habbe'e gizledi, sakladı. Madbehun mutfak, medabihu mutfaklar. Yugliku kapatıyor, yeşbe'u doyuyor, ranne çaldı. Cerasün zil, ecrasun ziller, yücedü bulunur, vechün yüz, evcühün yüzler, intefeha şişti, bednün karın, budunun karınlar, hakane vurdu, ibretün iğne, iberun iğneler, şüfiye iyileşti. Eğer ibre kullanılmazsa hakane cümlede iğne vurdu anlamında da geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi metnimize geçelim. Zehlüfetül behiletü, cimri zehlüfe, kânet idi. Kim? Zehlüfetü zehlüfe. Gayrimunsarif olduğu için tenvin almaz arkadaşlar. O yüzden zehlüfetü diyoruz. Zehlüfetün demiyoruz. Tuhibbü, o zehlüfe seviyor. El ekle yemeği, kesiran çok. Zehlüfe yemeği çok seviyor idi. Severdi. Harace çıktı ilel mer'a otlağa ve cemeat topladı enva'en çeşitli kesiratan çok minel uşbi ottan. Şimdi Zehlüfe mer'aya yani otlağa çıkmış ve birçok çeşit ot topladı. Ve habbeetha o otları sakladı. Fi medbehiha mutfağına ve kullema şe'arat ne zaman hissetse bil cu'i açlık tuğliku kapatır. Babe beytiha evinin kapısını ve te'külü yer hatta teşbe'a hatta doyana kadar. Ne zaman açlık hissetse evinin kapısını kapatır ve doyana kadar yer. Ve izâ ranne çalsa ehadün birisi cerasel babi evinin kapısını la teftehu açmaz lehü o kişiye ebeden ebeden. Birisi o esnada kapıyı çalsa, yani bunları yaparken kapıyı çalsa o kimseye asla kapıyı açmaz.
Ve kânet idi caratuha onun komşusu acuzen koca karı idi. Kebiran yaşlı, fakireten fakir. Onun komşusu fakir yaşlı bir koca karı idi. Zehebet o koca karı gitti ila zahlufe zahlufeye ve talebet istedi minha zahlufeden bazı taami biraz taam. Fekalet ona dedi. Fekalet zahlufe dedi kime? Leha ona. Ne dedi? La yucedu yoktur indi benim yanımda taamün yemek. Eyyetüel acuze ey yaşlı kadın. Ey koca karı benim yanımda yemek yoktur. Heyya isebi şimdi git. Ve eğlakat kapattı. Kim? Zahlüfe kapatmış öyle değil mi? Elbabe kapıyı fi veçhil acuzil fakireti. Fakir koca karının yüzüne kapıyı kapattı. Ve ba'de en zehebet gittikten sonra kim? El acuzu koca karı dehalet girdi el metbeha mutfaha. Ve ekelet yedi neyi? Küllel e'şabi otların çoğunu elleti bir sürü ot elleti öyle ot ki cemaatha otların tamamını. Şimdi burada biraz tekit var bakın hem külle kullanılmış hem cemaata kullanılmış. Yani otların tamamını hiç ot kalmayacak kadar yemiş. Fentefeha şişti bednuha karnı kesiran çok ve şearat hissetti bir elemin acı ağrı şedidin şiddetli bir ağrı ve ehazet. Bir dakika arkadaşlar telefonum çalıyor. Evet, fentefeha şişti, bednuha karnı kesiran çok, karnı çok şişti ve şearat hissetti bir elemin ağrı, şedidin şiddetli bir ağrı hissetti ve ehazet başladı tesruhu bağırmaya. Şimdi arkadaşlar ehaze fiilinden sonra fiil muzari geldiği için ehaze başladı anlamına geliyor. Ve ehazet tesruhu bağırmaya başladı. Fesemi'atha onu duydu. Kim? Caratüha komşusu el acuzü koca karı. Komşusu olan koca karı onu duydu. Fe ehzarat çağırdı leha kaplumbağa için neyi çağırdı? Et tabibe doktoru. Fe hakaneha doktor ona yaptı bir ibretin kebiretin büyük bir iğne yaptı. Doktor ona büyük bir iğne yaptı. Velemma şüfiyet iyileşti. Es-sülehfatü sülehfa yani kaplumbağa. Ve i'tezarat özür diledi. Min caretihel acuzi koca karı komşusundan, komşusu olan koca karıdan özür diledi. Ve esbehaha ikisi ve esbehata o ikisi oldu. Yani koca karı ve kaplumbağa. Sadikateyni iki arkadaş. Tayyibeteyni iyi cidden kesinlikle.
Sülahfa ve koca karı yani kaplumbağa ve koca karı gerçekten iki iyi arkadaş oldular. İki iyi arkadaş oldular. İki anlamını ne veriyor burada? Tesniye sadikateyni. Öyle değil mi? Aslında sadikatün, sadikatani tesniye hali. Burada nesne konumunda olduğu için sadikateyni şeklinde mensup olarak gelmiştir arkadaşlar. Evet, sadece Arapça telaffuzumuzu da yapalım. Zahlufetül behile. Kânet zahlufetü tuhibbul ekle kesiran. خرجت إلى المرأة وجمعت أنواعا كثيرة من الشعوب وخبأتها في مطبخها وكلما شعرت بالجوع تغلق باب بيتها وتأكل حتى تشبع وإذا رن أحد جرس الباب لا تفتح له أبدا. وكانت جارتها عجوزا كبيرة فقيرة ذهبت إلى زحلوفة وطلبت منها بعض الطعام فقالت لها: لا يوجد عندي طعام أيتها العجوز، هيا اذهبي. وأغلقت الباب في وجه العجوز الفقيرة. وبعد أن ذهبت العجوز دخلت المطبخ وأكلت كل الأشعاب التي جمعتها فانتفخ بطنها كثيرا وشعرت بألم شديد وأخذت تصرخ فسمعتها جارتها العجوز وأحضرت لها الطبيب فحقنها بإبرة كبيرة. ولما شفيت السلحفاة اعتذرت من جارتها العجوز وأصبحتا صديقتين طيبتين جدا. Evet, bakalım bugün özlü ifadelerimiz var mıymış? Bugün özlü ifadelerimiz, sözlerimiz yokmuş arkadaşlar. Dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.